A- AK Parti olmasa açlıktan öleceksin. AK Parti besliyor. Kömür parası, kömürü veriyor. Maaşı iyi verdim. Bay. He?
Almayan da kime veriyor?
Kime?
Bıraksın.
Ha bırak ya. ya. Şükür, şükür edin abi, şükür. AK Parti olmasa, Ecevit olsa bak bir dakika abi, bir dakika. Ecevit olsa Türkiye'yi satar. Türkiye'yi satar Ecevit. AK Parti'ye şükür edin, AK Parti gelsin. AK Parti gelsin abi. Ben AK Partili de yokum. Ben hiç AK Partili de yokum abi. Ben, ben veriyor AK Parti, ben şükür ediyorum. Allah çok versin AK Parti'ye.
Durumunu görüyorsun.
Bak abi, beş lira
Ya millet
Sokaktaki insanları görüyorsun.
çay. Şşş.
Adam bir ekmek alamıyor abi. Bir ekmek, bir ekmek.
Bak.
Bir ekmek olmuş on T L.
Şşş, on lira olsun. Bir ekmek, çay kaç para? Yedi buçuk lira, yedi buçuk yaptınız. Tamam mı? Yedi buçuk lira yaptınız.
Bütün esnaflar öyle. Tek biz değiliz ki. Bütün esnaflar.
Herkes yapıyor, herkes yapıyor.
Herkes yapar abi. AK Parti'ye oy verenin aklı yok abi. Ben açık açık konuşuyorum.
Nerede yok?
Korkum da olmaz abi.
Vallahi yapmıyor AK Parti. Ecevit olsaydı Ecevit Türkiye'yi satardı.
Bak senin yaşım on sekize basıyor direkt ben C H P. Hiç affetmem. C H P'ye verir geçerim.
At abi, yolunu açık, yolunu açık, güle güle.
Veririm abi. Haklıyım abi. Seni Allah bilir ne olacak.
Yolunu açık.
Ne ne olacak hiç belli bile değil. Ülke batar mı, ölür mü, kalır mı, ayakta mı?
Doğru. O adam batıracak.
Ülkeyi satar mı belli değil abi.
Bu adam satacak mı?
Vallahi ben bilmiyorum abi artık.
Hı?
bak
Ülke, ülkenin son durumu
Bu adam da satar.
me memurlara seyyanen yani kafada sekiz bin lira zam ver.
herkes görüyor. Herkes. Herkes görüyor abi.
Memurlara. Ne emekliye var ne asgari ücrete var.
Eyvallah abi.
Allah'ı seversen onları bilmek lazım.